Yanda bir eşitlik verilmiş. Önce orayı kullanalım. Biz BD uzunluğuna K dersek, şuradaki parçaya, DC uzunluğu 4K oluyor. DC'miz 4K. Şimdi Öklit üçgeni, dik üçgende hipotenüse dikme indirilmiş. Biz Öklit teoremini uygulayabiliriz, birinci kuralı. Yüksekliğin karesi eşit olacak tabandaki parçaların çarpımı. Yani 2'nin karesi eşittir K çarpı 4K. Yüksekliğin karesi tabandaki parçaların çarpımı oluyor. 2'nin karesi 4. Bu taraf 4 çarpı K'nın karesi. 4'e bölersek her iki tarafı. Şu taraf 1 olur. Buradaki 4 gider. K'nın karesi. K'nın karesi 1 ise K sayısı 1 olmak zorunda. Aradığımız uzunluğa gelelim. Biz BC'yi arıyoruz. BC'yi. BC 5K boydan boya. K değeri 1 olduğuna göre bunun sonucu da 5 olmalı. İşlemin sonucu 5.